Güya bu Ahmet Hamdi'nin yaptığı rezilliği bundan onarıyor. Kimi de bunu almış diyor ki tamam Ömer Çelik'in dediği geçerlidir. Çok daha vahim olanı. Geçtim AK Parti. Tayyip Erdoğan susuyorsa, Ömer Çelik etrafından dolanıp adını vererek kınayamıyorsa, AK Parti disiplin işlemi yapamıyorsa, bakanlar her şeyde sıraya giren, Fahrettin bunları sıraya sokuyor, İp gibi olun diyor bakanlara. Bir tweet taslağı atıyor. Hadi bakayım 1,5 saatiniz var, ip gibi olun, hepsi diziliyorlar. Fahrettin Altun'un gösterdiği istikamette. Fahrettin Altun bu bakanları tesbih gibi dizip bunu kınamıyorsa bu normal bir şeydir. Demek ki milletimiz bilsin, bu ülkenin %90'ı, 95'i, 97'si Atatürk'ü sevdiğinden bahseder. Oy verilen AK Parti, oy verilen AK Parti, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete düşmanlık eden, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti ilanına kanlı darbe diyen bir alçağı kınayamamaktadır, cezalandıramamaktadır, sahiplenmektedir. Onun sözü AK Parti'nin sözüdür. Çok daha vahimi, şu ana kadar herhangi bir savcının, hani her şeyde reysen soruşturma başlatıyorlar ya, reysen soruşturma başlatmamış olmasıdır. Bir iftiracının sözüne kapıya dayanıp şafak operasyonları yapanların bir kelime, bir kelime bunun üzerinde söz kurmayıp, gidip de bu kişiyi almayıp, buna dava açmayıp adeta rejimin aparatı olduklarını ve ayıp tarafı şudur ki, Cumhuriyet, bu devlet sizin makamınıza Cumhuriyet Başsavcısı ünvanını vermiş. Ünvanınızda taşıdığınız Cumhuriyet'in kurulduğu 1923'e kanlı darbe diyen birine haddini bildirmeyen, hesabını sormayan, soruşturma açmayan o ünvanı da hak etmiyor. Bu Cumhuriyet'in size verdikleri, size verdiği ünvanlar da ödediği her kuruş maaş da haram zıkkım olsun hepinize. Haram zıkkım olsun. Buradan bütün milletvekillerimiz, grup başkan vekillerimiz zaten grubu bilgilendirecekti. Buradan canlı yayında söyleyeyim. Bütün milletvekillerimiz ve 81 il başkanımız kendi illerinde reysen harekete geçmeyenlere suç duyurusunda bulunarak o 81 ilden birinden bir savcı çıkacak, bu namussuzdan hesap soracak.